Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu etkinliği biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan efsane geldi. De- Dedim bunun videosunu çekmem lazım. İlk önce kardeşimin hesabına başlayacağım. Arkadaşlar beş yüz abone çok az kaldı. Abone ol olursanız sevinirim. Like'ı da isteğe göre at atarsanız. Atan atar, atmaz atmaz. Köydeyim bu arada. O yüzden bir haftadır video atamıyorum. Şimdi hemen başlayalım. Daha fazla uzatmadan. Görüyorsunuz. Bakalım ne çıkacak. Bu like atıp abone olanların şansına. Hadi bismillah. Kostüm geldi. Güzel. Günlük hediye, şunları da alalım. Şimdi burada da bir tane sayısı vardı. Gelmedi bir şey. Diğer hesaplarımıza geçelim. Buna geçelim. Evet. Şunu alalım. Ve hemen açalım. Bu abone olanların şansına. Zın. Bonnie geldi. Güzel. Abone olmuşsunuz demek ki. Ekrana seçelim kalsın. Geçen de sen çıktı.
Calm down, everyone.
Hı. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Video kısa olursa kaç tane maç, ma maç açacağım. Bu hesabda bayağı karakter çıkıyor, hiç oynamıyorum. Biz şuradan günlük hediyemizi alalım. Dur, taktik yapalım burada. Onur abi yazalım. Onur Bilge. Şöyle bastık. Bu like atanların şansına. Bekleyelim biraz. Bastım. Bir şans çıktı. Olsun, sıkıntı yok.
Kredi ayarı. Şimdi kendi hesabıma geçeyim. Bir tane de kostüm alalım buradan ya. Distans kostüm alabiliyoruz. Bu güzel ya.
Obey the rules. Private power. Should have read the terms and conditions.
Bunu alalım ya. Ekrana seçelim. Burada bu kostümde video sonunda oynayacağım. Şimdi diğer bir dakika şu kupa yolunu toplayalım. Diğer hesabımıza geçelim hızlı bir şekilde. Kendi hesabım. İnşallah bir karakter çıkar.
My fizzle is ready to sizzle.
Bu çıksa iyi olur ya bu. Bu kulüp zaferi dolduruyorlar. Güzel. Güzel. <clears throat> Buradan da günlük hediyemizi alalım. Hadi abi Mo çıksa. Bu kendi şansıma. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allah samet yemil veremil veremil kul küfürü. Amin. Bir tane ekran görüntüsü alalım. Okey. Bastım. beş yüz kredi. Abi Mo açılmadı. Şaka gibi ya. yedi alalım. Ve Mo da geliyor.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Always cleaning up other people's mess. Sanitation rocks the nation. One pound your shovel, two pound your pair.
Buradan bakalım. Ne zaman bitiyor? Bir gün sonra. Tam bir tur Mo ile atalım. Sonra Frank'in Frank'i aldığımız kostümü deneyelim. Dur şunu ışığını asalım. elli beş bin altmış bin kupa kasıyorum.
Every day I'm shoveling.
İnşallah güzel ilerleriz.
Rock and roller.
I will undermine you! Sanitation rocks the nation. Every day I'm shuffling. Have it! Oh my days! Quicker than using the apple surprise!
Evet şöyle.
Sanitation rocks the nation. Rat-a-tat-tat!
Lan öldük. Kesemedik. Evet şöyle geçelim hemen. Bakalım buradan ne çıkacak. Süper Ender. Süper Ender. Altın versen daha iyi olurdu da neyse. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Rengi deneyelim orada da. Böyle. Direkt şöyle. Deneyelim. Öldük. Neyse abi. Arkadaşlar. Ee, Frank'imizi de denedik. Dur, ana hesabımda kalsın da. Öyle. Birazdan Mo'yu kasacağım da ondan. Arkadaşlar.
One pound your shovel, two pound your pair.
Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Bu arada kupa kasmak için arkadaş arıyorum. Ee, şöyle oyuncu kodumu görüyorsunuz. İsteyen istek atabilir. Şöyle zaten iki kişi istek atmış. Kabul edeceğim onları da. Evet. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de bu arada yaz tatiliniz de umarım iyi geçer. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.